Meryemciğim, anneciğim. Kızım hadi kahvaltı hazır anneciğim. Meryem burada sürekli koşuyorsun anneciğim ya. Sürekli koşuyorsun, koşa koşa oyun oynuyorsun anneciğim. Hadi gidelim. Ay dur bir dakika, kardeşini getirmedi kızım. Aa, bu da ne? Meryem bir sürü balon var burada.
Evet anne.
Anneciğim bu balonlar nereden geldi böyle? Mavi, pembe, kırmızı, turuncu ve mor balonlar var anneciğim.
Bilmiyorum. Evet.
Anneciğim ya bu balonları kim koydu buraya?
Bilmiyorum.
Anneciğim ya sürekli kalp atıyorsun kızım. Anneciğim ya ama ben biliyorum bununla, bu balonlar kesinlikle sihirli. Acaba bu sefer içinden ne çıkacak kızım ya?
Anne patlatalım mı?
Üç gündür sürekli sürekli bize sihirli balonlar geliyor.
Anne patlatalım.
Patlatalım anneciğim, hadi bakalım. Hadi al bakalım iğneyi. Bak orada var var iğne. Hadi bakalım kızım. Dur bir dakika. Dur, heyecanlandım kızım. Anneciğim dur dur. Ay heyecanlandım. Tamam şimdi patlatabilirsin kızım. Bir, iki, üç anneciğim. Aa bir şey çıkmadı Meryem. Anneciğim hiçbir şey çıkmadı.
Bak. Avucumu sepeti mavi.
Hii, abur cubur sepeti mi? Oo, mavi abur cubur sepeti. Bir sürü ma...
Bak şanslısın. Orada benim şanslı olsun.
Aa! Şanslı tılsım da vermiş. Meryem şunlara bak, bir sürü mavi. Mavi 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 emzik şeker, pamuk şeker, rolon şeker. Oo, kocaman dev lollipop bile var.
Ama taş gibi olmuş.
Meryem baksana, kocaman dev lollipop bile var kızım. Anneciğim ya çok güzel bunlar. Ay çilek şekere bak, o da çok güzel. Anneciğim tam sepetin içine koy, içeri koy, kardeşinle beraber yersiniz anneciğim.
Evet yemeğimizi yiyelim.
Hadi. Evet kahvaltıdan sonra anneciğim. Hadi bakalım koy içine. Koy bakalım. Hadi anneciğim ya diğerlerinden ne çıkacak acaba? Hepsi acaba pembenin içinden pembe abur cuburlar mı çıkacak anneciğim? Bunu patlatmadan öğrenemeyiz. Ama onu git içeriye koy anneciğim. Kardeşin görürse hepsini yer. Hadi bakalım. Onu oturma odamıza koy. Koy bakalım. Bunu da koy anneciğim. Hadi anneciğim bıraktın mı? Tamam hadi sıra pembede anneciğim. Acaba bu sefer pembe abur cuburlar mı gelecek Meryemciğim? Bir, <laughs> iki, üç. Ay Meryem o da nereden geldi? O ne kızım anlamadım. Aa Meryem pembe bir scooter gelmiş. Anneciğim sürsene scooter'ı. İğneyi yere düşürdün değil mi? Ona bakıyorsun. Şaşkın kız. Tamam anneciğim ben bulurum onu. Sür bakalım pembe scooter'ını. Ay ne kadar güzel bir pembe scooter. Tamam anneciğim iğneyi ben bulurum şimdi. Anneciğim niye dikkat etmiyorsun? Heh, buldun mu?
Burada.
Tamam anneciğim. Aa pembe scooter'ını da içeri koy bakalım. Kızım ya çok güzelmiş bu pembe scooter. Hadi bakalım sür koy içeriye. Ee, anneciğim öbür koltuğun yanına koy. Öbür koltuğun yanına koy anneciğim.
Hadi bakalım kızım. Heh, oraya koy anneciğim. Şimdi kardeşin onu görürse hemen biner, kahvaltı falan yapmaz. Hadi bakalım kırmızı balonu da patlat anneciğim. Kırmızı... Aa! İçinden ne çıktı? <laughs> İçinden ne çıktı anneciğim?
Kırmızı araba küçük kardeşim buna biner sürer.
Kırmızı bir... Evet anneciğim, kırmızı küçük bir...
Bak yine çöp ağacı gibi dönüyor.
Evet anneciğim, kırmızı küçük bir araba çıktı. Hadi bakalım onu da içeriye park et. Park et içeriye. Aa, hatta bir fikrim var kızım. Sen turuncu ve mor balona uzanamazsın. Bence onun üstüne çıkıp patlatabilirsin. Hadi Meryemciğim istersen getir onu. Getir şuraya koy. Allah'ım ya Rabbim ya. Meryem sana da oyun çıktı kızım. Hadi turuncu balonu da patlat. Bakalım anneciğim. Turuncu balonu patlatıyoruz. Acaba içinden ne çıkacak? <laughs> Kızım. Kızım anneciğim baksana turuncu balonun içinden neler çıkıyor. Ay dur onu yere atma anneciğim ya, balonları da. Yerden toplayalım, dur bakalım dur ya. Şuna bak ya, bu ne biçim bir turuncu balon. Bakalım anneciğim o neymiş öyle ya? Aa bir zıp zıp Meryem, zıp zıp. <laughs> Ya çok güzelmiş Meryem zıp zıpın. Hadi onu da içeriye park et, götür içeriye park et anneciğim. Ama ama oyna oynaya götürmeliydin Meryemciğim, gelir misin? Olmadı öyle. Zıplaya zıplaya götürmeliydin. Hem baksan onu devirmişsin kızım ya. Düzgün park etsene ya. Yazık değil mi öyle yatmış yan tarafa doğru.
Ya uyusun biraz.
Uyusun mu? <laughs> Anneciğim ya. Her şey bir bahanen var. Bak yine iğneyi kaybettin değil mi? Anneciğim ayağımıza batarsa ne yapacağız ya? İğneyi niye kaybediyorsun?
Ben yapıyorum.
Patlattıktan sonra en iyisi sen bana ver bundan sonra, tamam mı? Hadi bakalım ara iğneyi. Buldun mu anneciğim?
Yok.
Aa anneciğim ya. Ama niye böyle yapıyorsun annem? Ara bakalım.
Gene yine
Yeni bir iğne mi alacaksın ya? Meryem şaşkın mısın nesin? Ayağınıza batarsa ne yapacağız kızım? Hadi bakalım bir tane yeni iğne al. Al bakalım oradan. Al bakalım.
Kırmızıya kalacağım.
Kırmızı iğne mi alacaksın? Tamam. Gel. Gel atla bakalım. Atla. Hadi bak mor balona ulaşabilecek misin anneciğim? Mor balona ulaşamazsan hediyeni.
Biraz aşağı koysana. Biraz aşağı koysana.
Anneciğim ona ulaşamazsan hediyeni ve sürprizini alamazsın anneciğim. Ne yapacağız ya?
Anne, bir şey
Anneciğim bence zıpla. Patlatmaya çalış.
Anne hayır.
Hadi bakalım denemen lazım anneciğim.
Anne bir şey söyleyeceğim, buraya koy. Onu ben patlatayım.
Evet anneciğim güzel fikir. Meryem ya sen var ya. Kızım çok şaşkın şaşkın şeyler söylüyorsun. Hadi bakalım. Anneciğim ya çok zekice fikirlerin var. Dur bir dakika sayacağım önce anneciğim. Ay Meryem dur sayacaktım kızım baksana. Bir bebek geldi anneciğim. Meryem benden bebek istiyordun kızım. İşte bebeğin de oldu. Hem de mor renk bir bebek.
Dandili dandili dastana.
Ay Meryem ya çok sevdin bebeği.
Dandili dandili dastana.
Gösterelim.
İğneyi bana ver. İğneyi bana ver anneciğim. İğne kaybolmadan ver bakalım. Meryem saçlarını kim yaptı ya? Ne kadar güzel olmuş.
Yaptım.
Kendin nasıl yaptın bunu Meryem ya? Ne kadar becerikli bir kızsın. Nasıl becerdin? Bana da söyle. Ben de saçlarıma böyle renkli renkli yapmak istiyorum. Bakayım bir saçlarına.
Önce bağladım.
Dön bakalım. Dön bakalım.
Anne önce bağladım. Sonra renkli, renkli saçlarımı taktım.
Aa, şurada da pembe mi var? Allah'ım ya Rabbim ya. Her renk var kızım ya. Dön bakalım bana. Dön bakalım. Bir de önüne kurdale takmış ya. Süslü kızım benim. Hadi şimdi kahvaltı hazır, kahvaltıya gidelim. <laughs> Ah, ne yapıyorsun anneciğim? Evet, biz de küçükken öyle yapıyorduk biliyor musun? Hadi yap bakalım. Heh, bağla bağla. <laughs> Anneciğim ya. Hadi koş bakalım kahvaltıya. Koş bakalım.